Şimdi Anayasa Profesörümüz Ünal Emiroğlu son olarak sizlere hitap edecekler. Buyurun. Tamam, geldi.
Çok değerli Genel Başkanım, bu projenin müellifi Profesör Doktor Sayın Haydar Baş ve buradaki yüzlerce, bine yakın Haydar Baş, hoş geldiniz. Çok değerli siyasiler, sendikacılar burada. Bakın sendikacı deyince aslında bu projenin as solisti Mehmet Bey. Bence sendikacı. Sendikanız o alanda DİSK Genel Başkanı bir sunumda bulundu. Ben de tanık oldum. Orada söyledikleri, bakın DİSK Genel Başkanı'nın söyledikleri bugünkü projenin çok yeriyle uyum sağlıyor. Buradan adeta ilham almışçasına nedir onun adı? Sosyal proje. Bitti. Sendikacı burada işte. Onların görüşü de o. Yani işçi kesimine bakın, memur kesimine bakın. Nereye bakarsanız bakın, aynı koronun elemanlarıyız, bitti. Aynı ses, tek sesli, çok ses, çatlak ses yok. Çok tabii o koro ki, o koroyu temsilen çok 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 güzel bir bas, burayı adeta titreten bir ses, bu koronun önündeki partisyonu seslendirdiği Selim Kotil tansiyonu çok yükseltti. Biz biraz aşağı indirelim isterseniz, biraz yumuşatalım. Onun için biraz yürüyüşe çıkalım mı sizle? Çok sıkıldınız da burada sabahtan beri de. Biraz yürüyüşe çıkalım. Fazla değil, 9 kilometre. 9 kilometre ileride Sultanahmet Meydanı'nda dünya kültür mirasına kalmış müthiş bir anıt eser Ayasofya.
Isidoros ve Anteminos adlı iki ünlü mimarın projesiyle yapılan bu Ayasofya karşısında Bizans İmparatoru şunu söylemişti. Tanrım bana şükürler olsun bu mabedi açma imkanı sağladığın için, duası oydu. Ne var ki bu projenin bir hatası. Neydi o hata? Kubbe bir türlü sorun oldu. Ayasofya kubbesi, biz cami diyoruz, mabet diyelim. Kubbesi yayılmakta, yayılıyor, toparlayamıyorlar. Nitekim yapıldıktan 1500 sene evvel yaklaşık, yapıldıktan 22 sene sonra zelzelede kubbe gitti gidiyor. Toparladılar, onardılar, yine mümkün değil. Çok güzel bir proje ama hatalı proje. Hatayı kim düzeltti biliyor musunuz? Mimar Sinan. Mimar Sinan geldi, Ayasofya'ya baktı. Türkoğlu Türk Mimar Sinan mı? Evet. Mimar Sinan deha ve projedeki hatayı gördü. Payandalar yaptı kubbenin etrafına günümüze kadar dayanıklılığını muhafaza edebilsin diye. Ve sonra tekrar bir tur daha yapalım. Bu sefer 6 kilometre fazla gitmeyeceğiz. 6 kilometre Taksim Meydanı'ndan Tophane Meydanı'na indiğimizde karşımıza çok güzel bir yapı var. Kılıç Ali Paşa Camii. İşte bütün dünya kamuoyuna, mimarlık dünyasına Mimar Sinan hatasız bir Ayasofya nasıl yapılır? İşte burada beyler dedi. Bir Kılıç Ali Paşa hatasız bir Ayasofya'dır. Ha, gelelim şimdi. Ya hoca diyeceksiniz, dam üstünde saksağın, vur beline kazmayı, nereden gittin Ayasofya'ya? O bir proje miydi? Projeydi. Çok önemli bir projeydi. Hatası var mıydı? Vardı. Düzelten Mimar Sinan'dı. Biz buraya geliyoruz şimdi. Burada başka bir proje var. Ama burada hatasız bir proje. MEM projesi hataya meydan vermeyen, başkasının düzeltmesine gerek kalmayan, evet Mimar Sinan'ın yaptığını ekonomide Haydar Baş yapmıştır. Müthiş bir olay. Şimdi ben bu mimari projedeki hatayı söylerken Ünal Emiroğlu olarak söylediklerimin hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Ben mimar değilim ama Cumhuriyet döneminin Mimar Sinan'ı Profesör Doktor Mimar Sedat Hakkı Eldem ve diğer profesör mimarlarla oturup konuştuğumuzda o hatayı dile getirdiler ve hatasız proje. Ama bizim buradaki projeye biraz aklımız eriyor. Onun için biz buranın hatasız bir proje olduğunu alnımızı gere gere söyleyebiliyoruz. Varsa aksini söyleyen buyursun. Ses yok zaten. Ha, bu Ayasofya dedik ya, biraz da korodan filan ileri bahsettik. Ayasofya'da 1992'de bir konser verildi. Filarmonik konser. O dönemin DYP-SHP koalisyon hükümeti var. 49. hükümet dönemi Kültür Bakanı Fikri Sağlar bir kilise tiyatro müziğini orada sahneledi. Feryat figan yine mimarlar, uzmanlar. Arkadaş, burada nasıl konser verirsiniz? Kubbe zaten sallandı sallanıyor gidecek. Burada bir de gümbür gümbür bir orkestrayla ses titreşimi yapıya zarar verir dedi. Epey tenkitler aldılar. Geliyoruz 2003'e. 2003'e gelelim. Burası şimdi ilginç bir nokta. <laughs> Tam yol ayrımındayız 2003'te. AKP hükümeti var. AKP hükümeti şunu vaat ediyordu. Diyordu ki, biz gelirsek Ayasofya'yı cami yapacağız. Eğer bunlar bir yerde namaz kılacağız orada derse aman ha sakın! Lan Şam'ın hali ortada. Bunlar da Ayasofya'ya gelecekler de. Eyvah dedik, Ayasofya'da gidiyor mu elden? Aa, ne yaptılar biliyor musunuz? Ayasofya'da namaz kılacağız diyen bu ekip Ayasofya'da Ahmet Adnan Saygun'un çok büyük bir kompozitör. Allah taksiratı, dostumuzdu, abimizdi. Yunus Emre Oratoryosunu sahnelediler Ayasofya Camii'nde, kilise müziğini, iyi mi? AKP namaz kılacak diyor orada. Adamlar kilise müziğini konser. Kimdi buna onay veren? Kültür Bakanları. Erkan Mumcu. Ya bakıyorsun, Kültür Bakanı başka yerden devşirme, gelme, transfer edilme. Erkan Mumcu'yu biliyorsunuz, ANAP kökenli. Şimdi geçtiğimiz aylarda, yıllar, çok yakın zamana kadar Kültür Bakanları Cumhuriyet Halk Partisi kökenli Ertuğrul Günay mıydı? Ha, bu anlaşılıyor ki bu projeye neden kafaları basmıyor bu adamların? Bizim bu projeye kafaları basmadığı ortada. Sebebi de şu.
Kültür birikimleri yok. Onun için kültür bakanlarını dışarıdan getiriyorlar hep. Yabancı futbolcu transfer eder gibi. Tuğrul Mumcu da o, Ertuğrul Günay da bu. Ama peki ne zaman sindirilecek bu proje? Bu projeyi sindirebilmek, bu projeyi deşifre edebilmek, bu projeyi anlayabilmek, bu projeyi uygulayabilmek için önce feraset, ferasetin yanında bir birikim, bunlar gerekli şartlardır. Ama bir de olmazsa olmazı zorunlu şart. O da nedir? Vatan sevgisidir. Vatan sevgisi. Bu projeye gelelim. Birçok değerli arkadaşım, yabancı ve bizden arkadaşlarımız. Zaten burada ben yabancı ayrımı söz etmiyorum. Bu değerli bir akademisyen ve o da bizden. Bu projedeyse bizden, yabancı falan yok burada o halde. <laughs> Düzeltiyorum. Bizden arkadaşlarımız sosyal adalet üzerinde durdular. Bizim de konumuz değerli başkanım, bitireceğim yani, toparlayacağım. Bakıyorsun öyle yan yana ama. <laughs> Şimdi nezaketinize teşekkür ederim. İlginizin bu noktasında çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi bu ortada küpler var biliyorsunuz değil mi? Sır küpleri, dert küpleri. Ama burada bizim başımızda da bir küp var, akıl küpü. Sayın Ata Selçuk. Ve de aklıyla beraber tabii ki onun ürettiği müthiş nüktadan bir abimiz. Ve bu partinin, Bağımsız Türkiye Partisi'nin diyorum, Bağımsız Türkiye Partimizin kurucu genel başkanı. 17 Mart'ta, evet, 17 Mart, 17 Mart tarihli yazısında diyor ki, 400'ü verin, papazı bulun. Neyse bu adamlarla biz papaz olmadan <laughs> başka bir şey söyleyelim. O yol yol değildir diyor, tevhid yoludur diyor ve projenin ve Sayın Haydarbaş'ın açtığı yoldur diyor yolumuzu. Yoksa eskiden vardı işte, bul karayı al parayı kabilinden, onu 400'ü ver, papazı bul. <laughs> Başkanlığı kastediyor. Evet, böyle bir parantez açtım. Lütfen bağışlayın, izniniz olmadan yazınıza atıfta bulundum. Şimdi sosyal devlet, söyledi arkadaşlarımız. Nedir? Sözün özü, herkesi kucaklayan bir devlet. Herkesi kucaklıyor, ayrım yok. Özellikle o kucakladığı kitlede zayıf olanlar varsa, Her bakımdan, sosyal bakımdan, bulunduğu toplumda işgal ettiği yer bakımından, ekonomik bakımdan hepsine destek olacak, onların yanında olan devlet, sosyal devlet. Bunu akademik şablona uyguladığımızda nasıl ki devletler, toplumlar, çağlar atlamışsa, haklar da çağlar atlıyor. Bir bakıyoruz, kamu güvenliği olarak karşımıza çıkıyor. Açtığımızda temel hak ve özgürlükler. Bir aşama daha bakıyoruz, sosyal güvenlik çağı. Sosyal güvenlik çağına açtığımızda ne var içinde ne yok diye yokladığımızda bakıyoruz. İşte bugün bu projenin konusu sosyal haklar. Sosyal haklar. Ben bunu biraz daha altını çizerek anayasal sosyal haklar diyoruz. Var mı? Elimizdeki anayasada var da yetersiz. Ölü doğmuş bir çocuk gibi bu sosyal haklar, mecalsiz haklar. Bu mecalsiz haklara mecali bu MEM projesi verecek, ona mecal verecektir. Ona aşı zerk edecektir. Bakıyoruz bu sosyal devlet denilen anayasanın 65. maddesi ibreti alem arkadaşlar. 65. madde diyor ki sosyal devletiz filan da arkadaş, biz, benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Çabalama kaptan, ben gidemem. Aynen şunu söylüyor. Oradaki cümleler şu, biraz evvelki benim cümlelerimdi. Anayasa diyor ki, devlet sosyal ve ekonomik haklar alanında anayasanın kendisine yüklediği görevleri yerine getirir bir şartla. Elindeki mali imkanlar ölçüsünde. Devlet bunu söyler mi ya? Ben Selim'le konuşayım. Selim de kardeşim filan. Elimde işte şartlarım bu filan. Lan devlet karşında ya. Benim şartlarım hemen böyle ezilip üzülerek. Bunu bu kadar elimden gelen. Elinden gelen ne senin? Saraysa, ha saray. Şimdi o sarayda bir operet oynanıyor. 3 perdelik bir operet var bu sarayda. Ama asıl konu Wolfgang Amadeus Mozart'ın Saraydan Kız Kaçırma Operası. 3 perdelik lirik bir eser. Bunun 3. 4. sınıf aşağılarda dökülen bir versiyonu Aksaray'da oynanıyor. İstanbul'daki saray kime aitti? Operaya göre konuşuyorum. Selim Adaşım'ın, Selim Paşa'nın İstanbul'daki sarayında olay geçiyor. Bizim söylediğimiz son olay Ankara'daki Gecekondu Saray deyin, Kaçak Saray deyin, Aksaray deyin, ne derseniz deyin. O sarayda kız kaçırma operası değil de İmralı'da izleme kurulunun kaçırılması olayı var. Saraydan kız kaçırmada 3 kişi kaçırılıyordu sevgililer filan falan, neyse bir kişi daha var yanlarında. <laughs> Ama Ankara'daki sarayda önce kadro 16 kişiydi. 16 kişi gidecek. İzleme kurulu. Nereye? İmralı'ya. İzleme heyeti. Tırpanlandı. 6 kişiye indirildi. Ama saraydan kaçırıldı. Saraydan kaçırıldı. Cumhurbaşkanı şimdi küpleri tekrar gündeme geliyor. Küplere bindi Cumhurbaşkanı. Nasıl benim haberim olmadan bu insanları oraya gönderirsin? Benim haberim yok, hiç de hoş değil. Kestirip attı. Ama bu arada gerçekten Kiziroğlu Ahmet Hoca, Davutoğlu Ahmet Hoca Kiziroğlu marşıyla şöyle bir gaza gelerek, ulan dedi ne var dedi, saraya maraya her şeyi danışacağız. Aldık götürüyoruz lan dedi, bitti. Var mısın Hakan Fidan'ı benim elimden alır mısın? Bak senin elinden kaç kişiyi alıyorum. Bakalım ne olacak? Sonunda Selim Paşa şeyi bağladı sonunda operada. Sevgilileri barıştırdı ama bunları kim barıştırır? Yine bence yine Haydarbaş'a düşüyor iş. <laughs> İnanın Haydarbaş'a düşüyor. En kritik noktalarda. Mehmet Palamut hocam çok skandal bir örnek verdi. Sayın Bakanım burada, beni mazur görsünler. Adli skandal gibi. Bilirkişi raporu işte. Nereden isteyeceksin bilirkişi raporunu? En ciddi kurum TÜBİTAK, öbür tarafta da adli tıp. TÜBİTAK'tan diyor ki Mehmet Palamut hocam, bilirkişi istediler, bilirkişimiz yok diyor. Bu örneğin yalnız şimdi benim vereceğim örnek yanında evliya kalacağına hepiniz kanaat getireceksiniz. Bakın aynen okuyorum. Çok ilginç bir karar. İstanbul 10. Ağır Ceza Mahkemesi Balyoz'da 16 yıl hapis cezası verilen kadın sivil memur Güllü Sarıkaya'yı babalık ve kocalık haklarından men etti.
<laughs> Evliyanın da üstünde bir örnek bu. <laughs> Ya şimdi Sayın Bakanım burada el insaf, 5. bölgede bir hakim savcıdan bahsetmiyoruz. Türkiye'nin en kıdemsiz basamağı. İstanbul'da özel yetkili mahkemede Ergenekon, Balyoz filan bunları almışsın, vitrinine çıkarmışsın. Bir numarayız, astığımız astı, bizden iyi hakim savcı olur mu? Başbakan da zaten o zamanın başbakanı savcısıydı. Bakın başbakanın savcısı olduğu, birinci sınıf hakim ve savcılardan oluşan bu özel yetkili ağır ceza mahkemesi kararında sanığın erkek mi kadın mı olduğu farkında değil adamlar ya. Ve anlarız. Paralelin neresine koyacağım bunu? Abi buna da paralel de bakayım. Ya paralel de buna da. Kurtarır mı seni? Orada hakimsin sen. Gözü kapalı mı bakıyor? Bir yerler bunda bir şey, şunları mahkum edeceksin. Basma kalıp klasik karar kalıpları mı var? Ama orada değiştirememişler yalnız şeyi, kadın mı erkek mi? Yani babalık ve kocalığı. Ya karşındaki kadın 53. madde Türk Ceza Kanunu. Belli hapis cezalarına maruz şu cezaları alanlar şu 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 haklardan mahrum olurlar. İşte kamu hakları filan ama başka aile içinde de kısıtlamalar var. Mahkumsa aile içinde bir baba, babalık hakkı. Ev reisliği hakkı. Kadınsa annelik hakkı, velayet hakkı. Ve eş olarak bir takım haklardan, aile içindeki haklardan da mahrum edilebiliyor. Ve bu mahkeme bir hanımefendiyi, bir kadını kocalık ve babalık hakkından mahrum ediyor ya. Böyle bir şey olur mu? Aziz Nesin'den filan bir şeyler almadım buraya yani. Doğrudan bu mahkemenin kararı. Geliyoruz son olarak şunu söyleyip bitiriyorum. Çok özür diliyorum Sayın Başkanımdan da, diğer arkadaşlarımdan da. Şunu söylüyorum. Bir sosyal devlet, biraz evvel söyledim. Bunun akademik şablonunda bir güvenlik çağı üç aşamada kamu güvenliği, sosyal güvenlik ve ekolojik güvenlik. Kademe kademe ve kamu güvenliğinde temel hak ve özgürlükler karşımıza çıktığı zaman onun yanında bir üst aşamada sosyal güvenliği açtığımız zaman da işte oradan geldik buraya. Sosyal haklar karşımıza çıkıyor. Sosyal haklar. Aile bireyindeki çocuktan sendikaya kadar uzanan bir Geniş bir açıda herkesi içine alan, kucaklayan, vatandaşına yardımcı olan, destek veren, omuz veren bir devlet. Hani kimsesizlerin kimsesi olan bir devlet, sosyal devlet. Bu sosyal devlet modelinin kurumsal arka planında tabii ki ekonomik şartlar, toplumsal şartlar, siyasi şartlar olacaktır. Ve bir hukuk, hukuk dediğimiz zaman toplumun üst yapısıdır. Ama ona şekil veren toplumun ekonomik yapısıdır. Toplumun ekonomik ve toplumsal yapısı nerede yankılanır, yansır? Hukukta yansır. Demek ki toplumun ekonomik ve sosyal yapısının aynası hukuktur. Ekonomisi neyse hukuku da o şekilde görürüz karşımızda. O halde ikisi arasında müthiş bir etkileşim var. Biri diğerinin malzemesi olarak karşımıza çıkar. Onun için ekonomimizi düzeltirsek, ekonomiyi düzeltirsek hukuk da ona göre şekil alır. Ve o düzenli ekonomik kurallar giderek üst yapıdaki hukukun üstünlüğü ve hukuk devleti ilkelerini nereye? Hukuk normlarına yansıtır. Buna da anayasal haklar olarak karşımızda değerlendirdiğimizi görürüz. Anayasal haklar bir yerde eğer ekonomi yapı sağlamsa, üst yapı olan hukukta gerçekten siyasi zeminde olmaz. O yargı hukuk zemininde işlevini görür. Bu nedenle bu milli ekonomi projesi aynı zamanda bir insan hakları projesidir, bir insancıl hukuk projesidir ve de son olarak söylüyoruz ki imzamızı atalım bu şekilde, insanlık projesidir burada. Burada konuştuğumuz, buradaki gündemimiz bir insanlık projesidir. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sabırlarınız için teşekkür ediyorum.
Kıymetli kardeşlerim, konuşmacılara teşekkür ediyorum. Size bir soru soracağım. Ülkemizde milli ekonomi modeli olduktan sonra hiçbir sıkıntı olmadığını anlamışsınızdır. Sorum şu, doğan çocuklar niye ağlıyor bu ülkede? Borçlu doğdukları için. Milli ekonomi geldiği zaman